Yeniden Refah Partimizin seçilmiş olan belediye başkanlarına maalesef seçim sonrasından itibaren iktidar kanadı çeşitli yollarla bir takım baskılarda bulundu. Buralar daha ziyade küçük yerleşim merkezleri, beldeler, küçük ilçeler, imkanları kısıtlı ve iktidarın, kamunun desteği ve yardımı gerçekten de buralarda önemli. Bunu da tabii bir yardım derken aslında kamunun, iktidarın yapması gerekenler, ancak bunları bir baskı aracı olarak maalesef kullandılar. Buralara müfettişler gönderilmesi, ekipmanlarınızı vermeyiz, Büyükşehir Belediyesi bizim elimizde, Büyükşehir Belediyesi'nden size gerekli ekipmanı sağlamayız. Herhangi bir kredi imkanına, herhangi bir maddi imkana ulaşmanızı engelleriz. Bak şimdi S G K alacakları tahsil edilecek, önce size gelinecek. Sandalyenizi, masanızı haczedeceğiz. Bunlardan kurtulmak istiyorsanız iktidar partisinde olmanız lazım. Bizim yeniden Refah Partili belediyemizin olduğu yerde yıllardan beri turizm bölgesi ilan edilmiş. Cumhurbaşkanlığı kararıyla turizm bölgesi olmaktan çıkartılıyor. Avantajları ellerinden alınıyor. E buralarda dediğim gibi imkansızlıklar içerisinde olan küçük yerleşim yerleri ve böylece etkiyle milletin iradesine rağmen siyaseten ve ahlaken uygun olmayan bir şekilde bu operasyon yapıldı ve transferler yapıldı. Ancak tabii şunu ifade etmek isterim. AK Parti bugün Türkiye'nin en hızlı eriyen partisidir. Yeniden Refah Partimize Türkiye'nin en hızlı büyüyen partisi <laughs> diyoruz. AK Parti de Türkiye'nin en hızlı eriyen partisi. Bugün bir ayda yüz binlerce üye kaybı yaşıyorlar. Bunu kendileri de çok iyi biliyor. Bir ayda bir saygın araştırma şirketinin anketine göre altı puan oy kaybediyorlar. yüzde otuz ikiden yüzde yirmi altıya düşüyor. Yani buzdağının altı eriyor. Yukarıya sağdan soldan üç dört kişi alalım, toplayalım, bir görüntü verelim. Bunlar aslında bu erimekte olan iktidarın bir anlamda çırpınışları. Ancak halk nezdinde, kamuoyunda bir karşılığı olmasının, siyasi bir karşılığı olmasının, bu erimekte olan buzdağını erimekten kurtarmasının, bu gibi davranışların mümkün olmadığını, bu gibi davranışlarla mümkün olmadığını ifade etmek isterim. Tabii Kasım Bey, Sayın Murat Kurum'la ailece görüşen, çok eskiden beri dostluğu olan bir kimse. Halen de görüşmeleri devam ediyor ama görüşmelerin içerisinde tabii ne konuşuldu, ne dendi ayrıntısına vakıf değiliz. Ancak bu gibi tekliflerin olması muhtemel. Çünkü Anadolu'nun ücra köşesindeki bir belde belediye başkanımıza bile bu kadar operasyon yapılıyorken Sayın Kasım Gülpınar'a da böyle bir teklifin olmaması veya herhangi bir baskının olmaması aslında düşünülemez. Ancak Sayın Gülpınar şu anda yeniden Refah Partimizin üyesi olarak belediye başkanlığına devam ediyor. Görevinin başında. Böyle bir şey olacağına da biz yeniden Refah Partisi olarak ihtimal vermiyoruz.